Evet ya. Halktan Hakka, sola, sat. Hak'tan, Cenab-ı Hak'tan bu tarafa bakmak risalet ki selam. Selam eder diyor. O tarafına selam. Onun için Cenab-ı Hak selam eder, salat eder. Bu tarafıyla, bu tarafıyla. Ya elhamdülillah. Yani ne demek bu? Salat, tebrik, tezkiye, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yapılan dua, istiğfar, selam ise ayıplardan, afetten salim oluş, bütün korkularımızdan emin olma, müminlerin birbirlerine duasıdır. Selam buymuş. Yok, lugat, notum. İyi ki sordun. Salat tebriktir, tezkiyedir, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yapılan duadır, istiğfar kalesine kuvvettir. Selam ise ayıplardan, afetten selim oluşudur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hiçbir ayıbı, hiçbir kusuru, hiçbir noksanı olmadığını Allah söylüyor selam yaparak. Biz de onu teyit ediyoruz. Selam diyor ki Cenab-ı Hak, Habibim bütün ayıplardan, afetlerden salimdir. Bütün kötülüklerden haşa yüzbinde emindir. Ve bu vesileyle müminler onun üzerinden, onun vesilesiyle, sistemiyle, o yöntemle birbirimize dua ediyoruz.